Müsaadenizle öncelikle şunu çok açık ve net bir şekilde vurgulamak istiyorum. Buyurun. Bu tür söylemler, bu tür yaklaşımlar ne şekilde ortaya konursa konsun, bu tehdit dili ne şekilde kendisine alan bulursa bulsun, ne yaparlarsa yapsınlar, milletimiz ve devletimizin hizmet aşkıyla yanıp tutuşan bürokratları bunların yalanlarına prim vermeyecektir ve haklı, onurlu, şerefli mücadelesinde Cumhurbaşkanımızın yanında sonuna kadar olmaya devam edecektir. Bu mesajı biz çok açık ve net bir şekilde veriyoruz. Burada Cumhurbaşkanımızın uzun süredir son 20 yılda Türkiye'yi çok ciddi bir atılım içerisinde, çok ciddi bir kalkınma hamlesiyle bölgesel güç ve küresel güç olma yolunda ortaya koyduğu başarılı performansla, ortaya koyduğu başarılı siyasetle Türkiye'yi bu dönüştürme mücadelesinde biz Cumhurbaşkanımızın sonuna kadar yanında, arkasında olmaya devam edeceğiz. Bu tehdit diliyle biz çok kez karşılaştık. Bu yeni bir deneme değil. Şimdi bakın şunu çok açık net söylemek istiyorum. Bundan çok değil 6 yıl önce bu ülke FETÖ'nün bir darbe girişimine şahitlik etti. Bu darbe girişiminde kimlerin milletiyle beraber dimdik durduğunu herkes gördü. Sayın Cumhurbaşkanımızın milletiyle beraber nasıl dik durduğunu, nasıl bir mücadele verdiğini, darbe ve işgal girişimini nasıl püskürttüğünü herkes gördü. Öte yandan kimlerin de saklanacak delik aradığını da hep beraber gördük. FETÖ dış